Merhaba Mayer Hocam. Bu kuş tüyleridir. Bu ilk size takipçi olduğumda bulduğum kuş tüyleridir. 3 sene önce. Bunu geçen sene bana geldiği kuş tüylerinizdir. Bu da bu hafta başı buldum. Pazar ertesi kapımı açtım. Kapımın önüne gelmiş bu kuş tüyleriniz. Çok mutluyum. Bunları atmıyorum. Çerçeve edeceğim. Çerçevenin içine yerleştireceğim. Saklayacağım. Deri korumanız çok muhteşemdir. Geldiğinde böyle kapılarımı çak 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 açarak geldi. Mor renkli güzel bir görevlidir. Çok muhteşemdir. Eşimle aramda olan sıkıntılarım bitti. İşlerim yoluna oldu. Vize işlemlerimiz oluyor. Çok mutluyum. İşimde problem yaşıyordum. Onlar hepsi çözüldü. Para sıkıntılarım çözülüyor. Çok güzel. Hayatım yoluna girdi. Eşim beni çok seviyor ve beni negatiflerden, büyülerden koruyor. Onu da çok beğeniyorum. Teşekkür ederim. Koruma runeniz çok güzel. Koruma yüzüğünüzü takıyorum. 2 senedir bu bendedir. Beni kaza yapmaktan, ölümden korudu. Size teşekkür ederim hocam. Çok muhteşem enerjisi, çok güzel ritüeller yaptığımda parmağıma takıyorum. Bir de bu runeni yeni öğrettiniz. Bu hafta başı öğrettiniz. Bunu eşimle çizdik ve yastığımıza koyduk. Düşmanı rüyada görme yaptık. Yani bir düşmanlarımın birisi vefat etmişti. O rüyama girmiş. Dedi ben 7 aydan beri çok yoruluyorum. Çok yoruldum 7 aydan beri. Çok azap çekiyorum. Çok yoruldum dedi bana. Böyle sımsiyah giyinmiş rüyama girdi. Eşimin anneannesidir. Yani yapmasaydılar hocam. Bana büyü yapmasaydılar. Bu kağıtı çizdim. Çizdik eşimle. Eşim de ben de düşmanlarımızı rüyada gördük. Çok muhteşemdir. Çok güzel oldu. Geri çevirme öğrettiğiniz o gün pazar ertesi onu da yaptım. 3 gün biyoenerji de yaptınız. Hocam size çok teşekkür ederim. İnşallah Allah'ımın izniyle her şeyim güzel olur. Sizden hocalık izni almak istiyorum. Hocalık grubuna girmek istiyorum. İsmimi de gizlemiyorum. İsmim Şeker'dir. Sizi Kıbrıs'tan izliyorum. Danışanınızım, takipçinizim, sizin sevenlerinizim, Mayer hocamın meleklerinin biriyim. Çok güzel. Gerçekten hayatım çok değişti. Sizi tanıdığımdan beri hayatım çok değişti. Bunlardan başka da nal korumanız var, kitaplarınız var. Bana hediye ettiğiniz büyü bozma bir kitabı var. Onların enerjisi çok muhteşem. Size teşekkür ederim hocam. Çok teşekkür ederim. Allah sizden razı olsun. Melek ordumuzu bundan da büyüsün niyetini ediyorum. Amin inşallah. Teşekkürler.